Amerika Birleşik Devletleri'nin ama özellikle de Trump'ın jandarmalığa soyunduğu, dünyanın jandarmalığına soyunduğu bir dönemden geçiyoruz. Evet. Artık hukuk kuralları yok, güçlünün kuralları var. Hiçbir uluslararası örgütün meşruiyeti kalmadı. Hiçbir uluslararası hukuk kuralının meşruiyeti kalmadı. Ama biz zaten hani bu yaşananlara yabancı değiliz. Çünkü Gazze soykırımında ne Birleşmiş Milletler'in aldığı kararlara uydular ne de son dönemde özellikle anlaşma şartlarına uydular. İsrail vurmaya, orada soykırım yapmaya, katletmeye devam ediyor.
Yok.
Biz o noktada zaten anladık artık dünyada hiçbir uluslararası film oralarda kopmaya başladı.
Yani film oralarda kopmaya başladı.
Bizim mevcut düzenin meşruiyetine, hukuk kurallarının meşruiyetine olan inancımız ve güvenimiz artık o noktada son buldu. Yani Gazze soykırımıyla beraber son buldu ama Amerika Birleşik Devletleri artık taktik değiştirdi aslında. Yani Irak'ta ve Afganistan'da milyon dolarlar harcadı. Karşılığında hiçbir şey alamadı. Şunu söylemiş Trump. Biz milyon dolarlar harcadık Irak ve Afganistan için. Amerikan şirketlerinin eline ne kaldı? Yani o öyle bakıyor. Orada ölen milyonlarca insan hiç onun umurunda değil.
Demokrasi, hukuk, devlet başkanı seçilmiş, seçilmemiş filan bunlar yok.
Demokrasi, özgürlük, temel hakları, özgürlükler. Kesinlikle hiç umurunda değil.
Belli.
O bir iş adamı olduğu için dünyayı da o şekilde bakıp o şekilde yöneteceğini düşünüyor ama Maduro'nun tabii kaçırılması şunu gösterdi. Artık hiçbir devlet başkanının güvenliği de kalmadı. Şimdi Brezilya'ya parmak sallıyor, Meksika'ya parmak sallıyor, Kolombiya'ya parmak sallıyor, Küba'ya parmak sallıyor.
Küba'ya,
Küba'ya hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Küba zaten kendiliğinden düşecek diyor.